Arkadaşlar, Chrome'un deli eden hatasına hoş geldiniz. Gizlilik sorunu, gizlilik problemi, bağlantınız gizli değil. Hoş geldiniz. Şimdi sitelerde farklı farklı çözümler sunuyorlar. Peki saatinizi değiştirdiniz, sorun çözüldü mü? Düzenlediniz, güncellediniz, sorun çözüldü mü? Hayır. Host dosyasını sildiniz, sorun çözüldü mü? Hayır. Regedit üzerinden ayarlar yaptınız, değiştirdiniz, sorun çözüldü mü? Hayır. Hatta Google Chrome'u sıfırladınız, yeniden yüklediniz, sorun çözüldü mü? Hayır. Hatta şunu bile yapanlar oldu, bilgisayarına yeniden formatlattılar, sorun yine çözülmedi. Ama ben sorunu bayağı ben de denedim fakat sorunu çözümünü bu verilen yöntemlerle bulamadım. Ama artık bu sorun bitti gitti artık. İlk defa Türkiye'de bunu ben açıklayacağım ve hiç kimsenin bu Google'den E-Devlet'e veya farklı sitelere girmek konusunda herhangi bir sıkıntısı kalmayacak. Arkadaşlar bunu yapmak için sertifikaya bakalım. Sertifika ayrıntılar, sertifika yolunda Global Sign. Genelde Global Sign sertifikalarında sıkıntı var. Şimdi bize orijinal Global Sign sertifikası lazım. Bunun için Mozilla Firefox'u kurunuz arkadaşlar. Mozilla Firefox. Firefox'ta E-Devlet sitesine veya farklı sitelere girme konusunda sıkıntı olmadığını biliniz. E-Devlet'i Firefox'ta E-Devlet kullanılabiliyor. Sertifika sorunu yok E-Devlet konusunda. Bakın, kullanabilirsiniz isterseniz. Fakat ben Chrome'dan vazgeçemiyorum diyenler için evet. Şimdi şuradan ayarlara geldiğimizde seçeneklerde araya sertifika yazıyoruz. Kısaca ser yazdığımız zaman geliyor zaten. Şu sertifikalardan Global Sign'ı buluyoruz arkadaşlar. Global Sign'ın sertifikalarını buluyoruz. Orijinal sertifikalarını bulduk. Buradan 2-3 tanesi yeterli oluyor. Fakat dışa aktar diyelim. Hiç yormuyor bizi. Buna ne diyelim? G1. Tamam. Şunu dışa aktar. Hepsini masa üstümüze kaydediyoruz. Geldik dışa aktar. Bir tanesi yeterli olabilir ama çok denemedim. Hepsini çıkartacağım. Dışa aktar. G4.
Dışa aktar. G5. Sertifikaları dışa aktarla aktardık mı arkadaşlar? Şimdi bizim Firefox'ta işimiz bitti. Yapacağım şey ne? Doğru sertifikaları Google'nin, bakın şuradan 3 noktaya tıklıyoruz. Chrome ayarlarına giriyoruz. Buraya ser yazdığımız zaman, sertifika yazdığımız zaman güvenlik kısmına giriyoruz. Şu aşağıda sertifikaları yönet var. Buradan güvenilen kök sertifika yetkilerine tıklıyoruz. Tamam mı? Tıkladıktan sonra şuradan ala tıklıyoruz. İleri diyoruz. Evet, yüklediğimiz sertifikaları Chrome'a bir bir yüklüyoruz. 1, aç, ileri, ileri, son. Evet. Tamam, al. Birinci yükledik. Çok basit. Bu çözümle hiçbir sıkıntı kalmayacak. Nasıl bunu göremedik arkadaşlar bilemiyorum. İş sertifika olduğu için, sorun sertifika olduğu için ben sertifikalara yoğunlaştım. Ve böyle bir çözüm buldum. İleri, ileri, son. Evet. Tamam. Al dedik. İleri, göz at. 4'ü almıştık. 5 alalım. Aç. İleri, ileri, son. Evet. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Gizlilik hatası buradaydı değil mi? Bakın. Türkiye.gov.tr'ye edevletegiremiyorum. Kapattım arkadaşlar. Nasıl e-devlete girilemezmiş ya? Hallettik biz abi. E-devlet. Arkadaşlar. Buyurun hayırlı olsun. Bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen videomu beğenip diğer arkadaşlarınızın da çözüme ulaşması için paylaşmayı unutmayın. Kanalımı takip edin. Destek olursanız sevinirim. Teşekkürlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Her türlü yorumu açığım. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın arkadaşlar.